KPSS ön lisans sınavına girecek olan adaylar sabahın erken saatlerinde sınava girecekleri okulların yolunu tuttular. 10 çeyrekte başlayan sınavda adaylar içeride, aileleri ise dışarıda ter döktü. Heyecanlı mısınız?
Evet. Çok fazla.
Kamu personel seçme sınavının heyecanı Elazığ'da da yaşandı.
Biraz, evet.
Stres var mı?
Biraz var, evet.
Ailenizle mi geldiniz?
Evet, abim ve yengemle geldim. Bir de yeğenimle geldim.
Evet, çok heyecanlıyım. Bir sene boyunca emek de verdik. İnşallah güzel geçer. Bu kadar insan giriyor. Bakalım ne olacak.
Peki en çok hangi alana çalıştınız?
Ya genel kültür, genel yetenek zaten soruluyor. Genelde Türkçe matematiğe çalıştık ama ne olup bittiğini de takip etmeye çalışıyoruz. Sınav bu, belli olmaz ne çıkacağı. Bakalım.
Biraz. Çok değil.
En çok hangi alana çalıştınız ve kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Sözel ağırlıklı çalıştım. İyi hissediyorum.
Sınava girecek adaylar sabahın erken saatinde sınav merkezlerinin yolunu tuttu. Saat 10.15'te başlayan sınavda adaylara genel yetenek ve genel kültür testlerinden toplam 120 soruyu yanıtlamaları için 130 dakika süre verildi.
Matematik. Yani sıkıntılı biraz. Zor sorular oluyor bazen. Çok insan zorlanıyor bazı matematik sorularında. O yüzden matematikten biraz korkuyorum. Süre sıkıntısı yüzünden.
Evet, yeterince stresimiz var. Sınav kaygımız da var. Gelecek kaygımızla beraber. Emeklerimizin karşılığını inşallah bugün alacağız. Emek veren herkes, tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum buradan. Sınav zor diye bir şey yok. Buradan arkadaşlarıma söylüyorum. Kim daha iyi çalışırsa, kim hak ediyorsa o alacak. Söyleyeceklerim bu kadar şimdilik.
Sınava geç kalan adayların üzgünlüğü yüzlerinden okundu.
Koş koş koş, 2 dakika var, koş.
Memur olmak isteyen çok sayıda aday sınav salonlarında ter dökerken en az onlar kadar heyecanlı olan aileleri ise dışarıda bekleyip dua ettiler ve Kur'an okudular.
Kızım giriyor.
Heyecanlı mı peki? Hangi derslere daha çok çalıştı?
Pek heyecanı yoktu ama bu meslek eğitimi olduğu için fazla bir bilgiler yok. Bu matematiksel olarak olmadığı için yani bunlardan bizim bir şeyimiz yok. Ha, bu sınav dersen 90 dereceyle 60 derecenin bir tuttuğu bir sınav. Yani bence bu sınav bir formalite. Yani işe alındığı zaman KPSS'ye girdin mi diye sadece sorulacak bir sınav bence.
Kızım giriyor, heyecanlı evet. Yani her gün bu ikinci, üçüncü sınavlarıdır. Her gün çalışıyor. Gece saat 12, 1'e kadar çalışıyor. İnşallah hayırlısı. Yani iyi bir yere denk gelir diyoruz.
Sınavdan çıkan memur adaylarının kimi soruları kolay, kimi de zor buldu.
Sınav vallahi yıllarca ara verdikten sonra biraz zordu ama genel olarak inşallah gerçekten hakkıyla çalışanlar kazanmıştır diyorum.
Güzeldi ya, idare eder, fena değil.
Sorular zor muydu? Süre sıkıntısı yaşadınız mı?
Ya biraz süre sıkıntısı yaşadım ama gereğini yaptık diye düşünüyoruz ya, bakalım. Hayırlısı olsun. Biraz yaşadık evet ama sorular da pek zor değildi ya. İyiydi yani, sıkıntı yok.
Sınavınız nasıl geçti? Süre sıkıntısı yaşadınız mı?
Süre bence iyiydi. Sınavın seviyesi de ortaydı. Zor değildi. Benim güzel geçti. Arkadaşlar inşallah güzel geçmiştir yani.
Zordu evet biraz ama iyiydi.
Süre sıkıntısı yaşadınız mı?
Biraz.
Genelde güncel konularda, güncel konulara çalışmasını tavsiye ederim arkadaşlara. 2021'den çıkmıştı genelde genel kültürde. Tüm arkadaşlara başarılar diliyorum.
Çok kolay.
Yaşadım. Türkçe çok sıkıntılıydı. Çok zorlaştırmışlardı. Yani bayağı bir sıkıntılı, yetiştiremedim. Normalde Türkçeyi full çekerdim ben. Hani girdim sınava bayağı berbat yani. Kötü geçti yani. Matematik güzeldi ama matematik, tarih çok güzeldi. Sadece Türkçe'de sıkıntı çektim. 65 falan net bekliyorum yani.
Ön lisans sınavının sonuçları ise 3 Kasım 2022'de açıklanacak.